Kraliçe kayıp torununu arıyordu. Ancak bir gün iki kız önüne çıktı. İkisi de kraliçenin torunu olduklarını iddia ediyordu. Kızlardan biri sadece milyonlarca dolarlık mülkü ele geçirmek için gelmişti ve her şeyi kapsayan bir planı vardı. Kraliçenin elinde sadece bir tane eski fotoğraf vardı. Yüzlerinden ikisi de biraz birbirine benziyordu. Bu yüzden gerçeği ortaya çıkarmak için kraliçe 3 test yapmaya karar verdi. İlk test kişisel bakımdı. Zamanlayıcı başlar başlamaz iki kız da hareket etmeye başladı. Birinin adı Luna'ydı. Saçları ipeksi, pürüzsüz ve parlaktı. Diğeri ise Nova'ydı. Saçları karışık ve dağınıktı. Bu kadar büyük bir fark gören kraliçenin aklında küçük bir şüphe uyandı. İkinci test hız ve stildi. A gerçek prenses araba yarışlarını çok severdi. Bu yüzden ikisi de spor araba kullanarak yarışmak zorundaydı. Yarışma bittiğinde Luna'nın saçları hala mükemmeldi. Sanki bir reklamdan çıkmış gibiydi ama Nova'nın saçları berbat görünüyordu. Rüzgarda uçuşan saçları yüzündeki toz ve kötü durumdaydı. Kraliçe başlarını çevirdi. Üçüncü ve son test saçlarının nasıl dayanacağını görmek için 47 saat boyunca bir ızgara tezgahının yanında dumanın içinde durmaktı. Nova'nın saçları yanmış mısır koçanları gibi sertleşti dumandan. Luna'nın saçları ise duman hiç değmemiş gibi pürüzsüz kaldı. 3 test de tamamlandı ve kraliçenin kararı neredeyse kesinleşmiş gibi görünüyordu. Kraliçe Luna'nın gerçek torunu olduğunu ilan etmek üzereyken Nova'nın yüzünde torununun çocukluk fotoğrafındaki gibi masum bir hüzün gördü. Torunu gözyaşları içinde gülümsüyordu. Torununun çocukken saçlarının hep karışık olduğunu hatırladı. Sonra bir gün kraliçe ona özel bir tahta tarak vermişti. Ancak ondan sonra saçları ipeksi olmuştu. Kraliçenin kalbi duyguyla doldu ve artık Luna'nın gerçek torunu olduğundan emindi. Karar verilmişti. Luna kraliçeye geri dönmüştü. Sadece mirası değil, aynı zamanda yakışıklı ve sevgi dolu bir erkek arkadaşı da vardı. Şimdi onunla birlikteydi.